Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla FIFA oynayacağız. Arkadaşım Emircan.
Merhaba.
Benim arkadaşlar uzun zamandır video çekemememin sebebi daha iyi takım yapmaya çalışıyordum. O yüzden video çekemedim ve takım bu hale geldi. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen maça geçelim. Önce arkadaşımın şeyini göstereyim. Kadrosunu. Zemir. Buradan profil. E, aktif ilk on biri göster. Böyle bir ilk on bir var. Şimdi o zaman arkadaşlar hemen maça geçelim. Şimdi hemen atayım. Maç işlerini attım. Emircan gel şunu biraz ittirelim. Kalk. Şimdi arkadaşlar maça başlıyoruz.
Kesin beni yenecek. Onun karşısı daha iyi ya.
Arkadaşlar Emircan da kadrosuna göre bayağı iyi oynuyor. Değil mi Emircan?
Evet evet. Ya, ya saçımı bırak ya.
Arkadaşlar işte benim kadrom. Ve de Emircan'ın kadrosu.
Mbappe, Messi falan var yani. O kadar da kötü değil.
Ve arkadaşlar o Modric'i ben sattım.
Modric'i sat.
Ve maç başlıyor. Arkadaşlar Khazri'yi daha bugün aldım. Çok beğendim. Daha çok konuşmadan maça geçeyim. Amrabat.
Basamıyorum. Aa dur.
Aa!
Ya bakalım.
Arkadaşlar gole çok yaklaştık. Şuraya versem. Ah be vuramadım. Grimaldo. Larin. Rossell olmadı. Karzi yetişemedi. Goodwin. Goodwin senin burada ne işin var?
Oy! Emircan konuş biraz ya.
Ne diyeyim? Yeneceksin işte, çok belli.
Odaklanmış bir şekilde oynuyor Emircan.
Evet.
Uzaklardan oy! Başlık çıktı. Başlık çıktı. Emircan. Başlık çıktı. Değil mi?
Bu ne ya? Benim kaleci çok kötü ya. Neyse.
Arkadaşlar başlığa daha güzel goller gelir.
Abi pas vermiyor ya.
Allah'ın acıdım sana. Ya neden? Şöyle bir tane yavaşça şut çekeyim. Lan gol oluyordu. <laughs>
Benim kaleci çok kötü. Çok çok.
Oğlum kaleci çok iyi vuruyor, senin kaleci kötü değil. Bir kafa Larin, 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 Larin.
Orta şu. Eğer eğer bunu da yeseydim ben direkt ona atıyordum. Oğlum Altay senden daha iyidir lan. Bir de Galatasaraylıyım yani. Muslera her türlü daha iyidir.
Arkadaş, arkadaşlar arkadan kardeşlerimin sesi geldiği için özür dilerim. O hocam o faul yok mu?
Hiçbir şey yok.
Kabul nereye?
Gole.
Kabulla. Daha doğrusu pardon Kabul. Bir tane daha Joselu. Kabul.
Ha yani. Oradan da yemezsin tabii.
Hayır kötü attım. Ama Goodwin. Sen füzecisin oğlum. Unutma. Ver. Aşağı. Sıkıntı yok. Sen de göm iki tane. Amrabat. Hayır ya. Çok kötü bir hareket yaptım.
bir sıfır. Hadi ya çevirelim. Totemim için.
Arkadaşlar bu bu videoya yedi like, beş like veya daha fazla gelirse ikinci, üçüncü FIFA videomuzu çekeceğim.
Ya oho. Savunması çok iyi.
Larin. Amrabat'ta dokunduk. Kazri dokunamadı. Amrab Bakın şimdi Berghuis. Berghuis. Şimdi gidiyoruz. He?
Yetişemedim ya.
Şuraya versem.
Of Berghuis.
Abi bu kadar bu kadar kötü bir kaleci yok ya.
Senin kalecinle alakası yok. Benim kalecime de o şutları atsa benimki de yer. yüz dörtlük kaleci de alsan o da yer.
O bunu yemez.
Oğlum bunu her şeyi herkes yer. Kale, FIFA'da kaleci elli beşlik de koysaydın hiçbir şey fark etmiyor. Ama yüksek olunca tabii daha havalı. Kazri'ye. Joselu yetişemeyeceğim. Yap ortanı. Vur kafanı Kazri, gol. Normal tam köşe.
Benim kalecim harbiden kötü.
Oğlum sen kaleciye bağlama her şeyi ya. Senin defansın kötü. Kazri gol. Saplıyoruz.
Bundan sonra bir maç daha yapalım, görürsün sen.
Tamam. Arkadaşlar bu videomuz iki maç olacak.
üç.
üç yok.
üç üç.
yedi like ve bugün beş like'dan daha fazla gelirse üç like üç like.
Hayır bak döverim Kobel seni.
Var bu Huiz. Kazri. Baktı Kazri. Kobul. Sen kurtarır mıydın ya?
E şansa kurtardı büyük ihtimalle.
Şuraya. Girer mi lan?
Helal lan.
Bak Huiz. Hadi geçsin ya. Kobal.
Oğlum bir şey yok.
Kobul.
Onda bir şey yok.
Sen top tutar mıydın ya?
Onu herkes tutar, onda bir şey yok.
Hayır sen top tutar mıydı ya bu?
Ya abi.
Bismillah. Bu, kaleciye de bir şey demezsin bu sefer.
Oha ya. Bu sefer kaleci de atar, evet evet.
Kazri çakma Di Maria ya bu.
Ka
Kazri golünü attıktan sonra çıkıyor.
Abi böyle bir şey yok ya.
Kaç oldu? dört sıfır.
dört bir yapacağım maçını. Ya. Hocam ya.
İlk yarı maç dört sıfır sona eriyor. Şimdi o zaman ikinci maça geçelim. Hemen.
İkinci maçta skor tahminim ne?
beş sıfır. Hadi beş bir diyelim.
Benim skor tahminim dört iki.
Kim yenecek? Arkadaşlar Emircan'ı <laughs> ne dedin?
<laughs> Ya Allah.
Hadi kabul et. Gelmedi mi hala? Geldi.
Arkadaşlar arkadan gelen kardeşlerimizin sesinden dolayı özür dileriz.
Önde.
Oha! yüz, yüz bir, yüz. Çok gelişmişim bugün.
doksan üç, doksan beş, doksan yedi.
Kötü değil. Benim en iyi yerim orta saha. Bir tane.
Benim en iyi yerim defansmış.
Kaptanımız Amrabat.
Kaptanımız Mbappe.
Amrabat.
Bu da benim kadrom.
İşte Malcolm.
Mbappe, Messi.
Harika kaleci bize göre. Ve maç başladı. Zorlu mücadele başladı El Clasico.
Keşke yapmayalım ya.
El Clasico ama.
Gerçekte şey Real Madrid yenerdi de sen.
Hayır, şu an Barcelona daha iyi.
Yani Ronaldo olsaydı.
En çok El Clasico kazanan futbolcu Messi'dir.
El şey kupa değil.
Kupa demedim. El Clasico dedim.
Allah.
Berghuis! Kobal? Kobal? Sen top tutabiliyor muydun? Senin ellerin var mıydı? Arkadaşlar işte Kazri ile yaptık ortayı. Kafa. Offside. Ah be Joselu. Kazri'ye. Kazri'nin baskısı.
Abi pas atmıyor ya.
Basamıyorsun çünkü telefonda bana da olmuştu. Küçük ya.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorum ben?
Şimdi bir pas. Joselu sakin. Kazri gördük arabasını. Yaptık ortamızı. Bir ah be, voley vuramadı.
Ya çok attım ya.
Nerede? Ah. Bir pas Beckham. Hemen gördü <clears throat> Kazri'yi. Oh, aman aman. Foul.
Ya hiçbir şey yok.
Ay, kullanmayacağım. Kullanma. Arkadaşlar Beckham. Beckham direkt. Direğe takılıyoruz.
Oha!
Direğe takılıyoruz. Şimdi good foul mü? Bana mı yaptın?
Ben, ben, yo, yo, tamam. Bu tarafa.
Çok iyi geçti. Pasını attı.
Nasıl geçiyor aradan dört kişinin ya?
Vallahi bilmiyorum bunu. O sıfır sıfır.
Aa, ben atmamışım gol. Atayım o zaman.
Ben atacağım.
Arkadaşlar öncekinden daha iyi oynuyor Emircan.
Messi gel.
Bak Huiz işte arkadaşlar otuz metre gol attı değil mi Emircan? Diye. Larin.
Attı net.
Kazri. Ah be. Ah be ah. Ah be Kazri. Doğan. Değiştirdim. Borcu ama.
Abi. Abi çalıma basıyorum, çalım atmıyor. Çok garip şu anda.
Ya açıkla sus attım yanlışlıkla ya. Şimdi gol lazım. Bir pas Kazri'ye. Çektik topu. Baktık kaleye. Kobul.
Kobe.
Kobul sen top tutabiliyor muydun?
Oo.
Senin ellerin mi vardı Kobul? Kobul çok mutlu. Artık Kobul'u seviyor musun?
Hayır. <laughs> Çünkü o geçen maçta yediklerinden sonra. Hayır ya, bunu tut Allah aşkına.
Buna nasıl tutsun?
Bunu Allah aşkına.
Nasıl tutsun?
Lütfen ama.
Kazri çakma Di Maria. Ha, aynen. Arkadaşlar Kazri yine gol attıktan sonra oyundan çıkıyor. Nasıl tutsun oğlum?
Tutar bu arada, zıplasa tutar.
Aynen.
Tutar.
Sen çok iyi tuttun, gördük. Arkadaşlar Emircan'ın bundan sonra sesini sansürleyeyim mi bir dahaki maç?
Ya
Yorumlara yazın. İsterseniz sansürleyeceğim bütün konuştuğu sesleri.
hadi hadi ya.
Amrabat. Emircan bir, bir maç daha mı istiyordun sen?
Evet.
Tamam, üç maç olsun. Hadi bugün özel üç maç. Uzun süre video atmadığım için üç maç.
Lan.
Hadi bu ikinci gol atmamız lazım.
Ve maç biter.
Lan
Ve maç biter.
Lan artık. Hadi.
Maç biter.
Hocam bitirme.
Maç bir sıfır ben yendim. Şu an genel skor skor <laughs> genel skor iki sıfır. Şimdi son maç. Arkadaşlar hemen ikinci maç, üçüncü maçımıza geçelim.
Şurayı sileyim içine. Tamam bu iyi. Ben sizin evin, sizin evde oynuyorum. Barcelona.
Arkadaşlar işte bizim kadromuz. yüz yetmiş dört kim ya? doksan dört gen altmış.
Kobel sana güveniyorum bak. Kobel ilk defa sana güveniyorum. İlk defa ya.
Ama güvenini suistimal edeceğiz. Ha ha ha. Çünkü Larin, Larin, çünkü Larin, çünkü Larin, çünkü onun ismi Joselu ile Larin.
Yok. Ya, aferin.
Ah, kabul.
<laughs> Hayır onu da yemezdi yani.
Kabule.
Onu da yese oha kanka.
Kabul.
Niye öyle bir şey yaptın?
Hayır, genelde kaleciler böyle tokatlayıp bir daha kornere atıyor bazen. Onu yapar diye attım. Hemen Beckham. Ama yetişemedik. İki defanslı basacağız. Hayır, kalecimi çıkarttım yanlışlıkla. Kaleci geç.
Ya.
Ben de ya oğlum.
Lan kale boş diye şut çektim. Niye? Ka- Hayır ya kale boş diye şut çekmiştim ya.
Ah, Larin biraz daha hızlı koşamıyor musun? Hız, hızın kaç senin zaten. Arkada. Şimdi artık alamıyoruz. Heh ya Larin. Joselu. Joselu. Jos. Arguiz. Kazriye. Kazriye.
Kadri! Oy!
Onu hayır şimdi Kobel Kobel çok kötüsün Kobel.
Oy!
Oğlum sizde Kadri ne ya?
Kadri! Ka Tutami tutabile tutabilirmiş ama çok sert vurdum.
Oğlum sizde Kadri çok iyi.
Oğlum Kadri çok iyi vuruyor. Arkadaşlar iki tane başlık çıktı. otuz metre Berghuis, yirmi yedi metre e, Karzi, Kazri. Grim, Grimaldo. Aşağı bir pas. Şimdi Banjo.
Ya hayır orta yapamadım.
Tam geri pas veririz sana. Verdim Emircan, sana attım. Kobu'la gole gidiyor.
Yok lan.
Ben sana ama kaleciyle gol atmak istiyorum ya. Atabilir miyim acaba? Amrabat. İlk yarı biter. bir sıfır biter. Arkadaşlar. Emircan çok iyi bir oynuyor. Aslında sadece kalecisini değiştirse beni yenebilir mi? Tabii ki de hayır. Pum, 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 pum. Of!
Kobel?
Kobul, sen top tutabilir miydin? Çok sert vurdum. Ya çok sert vurmuştum bu sefer kafayı ya. Şimdi Joselu baktı. Jos.
Oha. Kobel.
Kobul. İlk defa bu maçta böyle oynuyorsun Kobul.
Koş. Mbappe koş. Aa oğlum koşmuyor.
Mbappe yavaş oyunda.
Gerçekte çocuk koşuyor. Burada koşmuyor.
Yemin et herkes koşuyor Emircan.
He?
Herkes koşuyor. <laughs> Futbola koşmayan yok. Sadece ampute futbol oynayanlar koşmuyor yani. Onlar bile koşuyorlar. Kobul. Kobul. Şimdi Kazriye. Kazriye.
Çok iyi orta.
Amrabat. Kobul. Heh. Kobul sen gerçek misin şu an?
Çünkü ben inanmıyorum şu an. Kobul bu kadar kurtarış yapamam. Messi! Messi! Mbappe koşuyor, alamadı.
Gidiyordum ya.
Yemin et. Gole herkes gider. Önemli olan atmak. Şimdi gidiyorlar.
Oha.
Oh!
Girseydi başlık buydu bence.
Üçünü de başlığa yazardım. Hayır. Gel billi billi. Şimdi
Lan hayır.
arkadaşlar şike var.
Aha, hayır, kaybettim.
Şimdi gidiyorum. Beckham, Beckham ya.
Koş hocam.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bugün içinde beş like gelirse bir video daha atacağım. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Ben kale.
Hala buraya kadar izliyorsanız yoruma patates yaz. Patates spor gücü. Bye.